Bizim bir arkadaşımız vardı, rahmetlik oldu. Evinden ayrıldığında çoluğu çocuğu bayram yapıyordu. Sinir sistemi tavan yapmış. Her şeyden kıllanan, tüylenen, evde o varken elektrik süpürgesi çalıştırmayan, makinenin hiçbirisini işletmeyen, sen eve girdiğinde rahatlatman gerekirken, çıktığın zaman, öldüğün zaman rahatlan birisi olman ne kadar utanç verici bir şey. Ne kadar üzücü bir şey. Gel de şimdi Sahih Müslim'in Kitab-ı Taharesinde okuduğun, selamlaştığın hadis-i şerif hatırlama. Mümin diyor Peygamberimiz öldüğü zaman kendisi rahatlar. Rabbisinin bir dediğini iki etmemiş. Hak razı, halk memnun. Hayvancıklar eziyet yok, tabiatta katliam yapmamış. Öldüğü zaman ey çöllerin Veysel Karanisi gel. Gelin gelin, dünyada rahat edemediniz. Tüm dünyanın yorgunluklarından oh şükürler olsun der. Yesterihu, kişi kendi rahatlar. Min nasabi dünya, dünya yorgunluklarından. Oh be, iyi ki öldük der ya. Ne iyi oldu öldüm. Çok şükür öldüm. Ebedi istirahatgah diyorlar ölüm ilanlarında. İstirahatgah mıdır? Azapgah mıdır? Onu imanınız, imanınıza uygun eylemleriniz, hakkınızda konuşan, meşru konuşan insancıklar, hayvancıklar belirler. Hiç kusura bakmayın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.